Herkese merhaba. 13. üniteyle devam ediyoruz. Bu tarz üniteler benim çok önemsediğim üniteler. Niye? Biz şimdi tenslerin mantığını öğrenmeden, yani o sadece o söz dizilimini, yapısını öğrenerek onları nerede uygulayacağımızı, ne için ihtiyaç olduğunu, nerede kullanacağımızı bilmeden İngilizceyi tam olarak özümsemiş olamayız. Şimdi bu işin teknik kısmı, yani matematik kısmı, metodik kısmı, işte söz dizilimi, have, has, verb 3 kullanılıyor. İşte simple past tense'de verb two kullanılıyor gibi metodik bilgiler bizi dilin mantığını öğretmede eksik kalabilir. Neden? Türkçe'de çünkü present perfect tense ya da perfect tense'lerin hiçbiri yoktur. Biz perfect tense kullanımında biz daha çok duygusal, vurgusal bir dil olduğumuz için Doğu dillerinin geneli böyledir. Genellikle onu duyguyla, vurguyla verebiliriz. Yani dili geçmiş zaman kullanıp aslında present perfect tense'te anlatmak istediğimizi anlatabiliriz. Ama İngilizce'de öyle bir durum yok. İngilizce daha metodik, her şeyin kurallara bağlı olduğu bir dil. O yüzden de present perfect tense'ler, bileşik tense'ler ortaya çıkıyor. Yani geçmişten günümüze veya geçmişten geçmişe veya günümüzden geleceğe köprü sağlayan tensler ortaya çıkıyor. Bunların birincisi de present perfect tense, geçmişten günümüze bir köprü sağlayan tense. Günlük hayatta aşırı kullanılan, çok kullanılan bir tense. Yani bu sizi yanıltmasın çünkü genellikle okullarda işte perfect tense üzerine çok durulmaz. Hani işte yok akademik tense falan falan gibi. Çünkü anlatılması, anlaşılması zor bir tenstir. O yüzden öğretmenlerimiz genellikle anlatmayı tercih etmezler. Öğrencilerimiz de anlama isteği olmaz. Genellikle basit tensler üzerinden yürürler ama present perfect tense günlük hayatta oldukça kullanılan tenslerden biri. Neredeyse geniş zaman kadar, şimdiki zaman kadar, normal simple geçmiş zaman kadar kullanılan tenslerden biri. Şimdi present perfect tense ne anlatmak ister? Geçmişte yaşanan, geçmişte yapılan bir eylemin eylemselliğinin veya etkilerinin günümüze kadar sürüyor olması, günümüzü de etkiliyor olması. Şimdi demiş ki bakın, he has lost his key. Anahtarını kaybetti. Eğer bunu present perfect tense ile söylersek şu anlama gelir. Hala anahtarı yok. Hala anahtarını bulamadı. Günümüzde de yok anlamında. Kaybetme eyleminin eylemselliğinin günümüzde devam ediyor anlamına gelir. Ama siz bunu geçmiş zamanla söylerseniz altında yatan şu anlam yoktur. Günümüze uzanma yoktur. Geçmişte bir zaman kaybetti. İşte buldu mu, yerine koydu mu, yenisini mi çıkardı? Onların hiçbirini alt metin olarak söyleyemeyiz. İşte present perfect tense'in görevi bu.
Şimdi bakın şimdi anahtarını bulduğunu düşünelim adamın. O anahtarını buldu. Kaybetmişti, buldu. Günümüzde de buldu. Günüm hala elinde demek için present perfect tense kullanabiliriz. Peki geçmiş zamanla anahtarını kaybetti diyebiliriz, değil mi? Çünkü geçmişte kaybetti, evet. Ama hala kayıp diyemeyiz. Present perfect kullanamayız. Çünkü buldu. Günümüzde irtibat kesildi bulduktan itibaren. Kaybolma eyleminin irtibatı günümüzde kesildi. Değil mi? Bakın kullanım farklılıklarını görmüş oldunuz. Yani evet, Present Perfect tense'e kayıp diyorsanız hala kayıptır. Present Perfect tense'e buldu diyorsanız geçmiş zamanla kaybetti diyebilirsiniz. Çünkü geçmişte kaybetti. Ama Present Perfect tense'de kayıp diyemezsiniz hala. Aradaki fark da böylelikle ortaya çıkmış oldu. Zaten present yani simple past tense geçmişte olup bitmiş eylemler için kullanılır genel olarak. Bunun detaylı açıklamasını kırmızı kitapta oldukça uzun şekilde yaptım. Anlaşılsın diye. Perfect tense'leri biraz daha şey anlatıyorum, dikkatli anlatıyorum. Çünkü perfect tense'den korkmanızı istemiyorum. Genellikle korkuluyor çünkü. Ya verb three işin içine girdi. Bileşik tense, basit değil, bir anlam olması lazım gibi. Çok korkuluyor. O yüzden korkulmaması gerektiği tarafındayım. O yüzden de detaylı şekilde anlatmaya çalışıyorum. En kolay anlayacağınız şekilde. Evet, mesela demiş ki they have gone away, gittiler. Demek ki hala dönmediler günümüzde de. Bak, normal present simple past tense'le kullanırsak, yani geçmiş zamanda they went away, gittiler. Evet, geçmişte gittiler. Ama ne diyor bak, ama bence şu anda evdeler. Bakın günümüzde nasıl bağlantısı koptu. Geç. Şimdi ben birinin mesela bir arkadaşımın kapısına gittim. Annesine dedim ki işte Mert'le görüşebilir miyim örnek olarak. O da dedi ki gitti. Bakın dili geçmiş zamanla söyledi ama ben onun şunu demek istediğini anladım. Şu anda evde yok.
Ama o bunu geçmiş zamanla normal simple past tense'le söyleseydi derim ki teyze o zaman ben o bilgiye ihtiyacım yok benim. Şu anda evde mi değil mi? Benim bilgim ihtiyacım o. Çağırabilir misin? Anladınız mı? Aradaki farkı, anlatım farklını karşı tarafa ne geçtiğini anlayabildik mi? Tabii böyle bir durum söz konusu değil ama örnek vermek için söylüyorum. Evet. Yeni olan günümüzü etkileyen şeyler için kullanıyoruz. Şimdi genellikle mesela diyoruz ki hayatı boyunca 50 tane kitap yazdı. Ama mesela Mozart için ya da ölmüş bir yazar, ölmüş bir şair, ölmüş bir ressam için bunu söyleyebilir miyiz? Çünkü günümüzle alakası yok. O zaman normal geçmiş zamanla hayatı boyunca 50 tane kitap yazdı. İşte şu tarihte de vefat etti derken normal simple past tense kullanmamız lazım. Çünkü günümüzde bağı yok. Günümüzde bağı kopmuş şekilde. Bak ne diyor? Mozart was a composer, değil mi? Besteciydi. He wrote more than 600 pieces of music. 600 parça yazdı. Ama günümüzle alakası yok, değil mi? Günümüzde yaşayan bir şair, günümüzde yaşayan bir besteci, ne bileyim Sezen Aksu hayatı boyunca şu kadar şey besteledi, şu kadar söz müziği yazdı diyebiliriz, değil mi? Present Perfect'te niye? Hala yaşıyor çünkü. Ama ölmüş biri için, yani vefat etmiş biri için geçmiş zamanla söylememiz lazım. Çünkü günümüzde bağlantı yok. Orada bir boşluk oluştu, değil mi? Öldükten itibaren günümüze kadar bir boşluk oluştu. O da bize bileşik tensin irtibatını koparmış oldu günümüzde. Evet. Şimdi şöyle bir ayrıntı var. Genellikle yani kullanım şekli şu şekildedir. Zaten hep burada bakın normally der. Şimdi biz geçmiş zamanla bir şey söyledi, şey düzeltiyorum. Present perfect'le bir şey söylediğimiz zaman karşı taraf conversation'ın devamında, diyaloğun devamında genellikle geçmiş zamanla konuşur. Çünkü present perfect tense bilgi verme amaçlı kullanılır. Bilgi verme amacı kaybolduğu zaman artık normal geçmiş zamanla devam edebiliriz. Bakın ne demiş? O kendimi yaktım. Daha önce yaktım ama hala elim yanık. O da diyor ki nasıl yaptın? Değil mi? Artık kullanmasına gerek yok. O bilgiyi verdi zaten. Sen artık geçmiş zamanla devam et. O da diyor ki sıcak bir tabak tuttum. I picked up a hot dish.
Sıcak bir yemek tuttum gibi. Onun için genellikle şeyin başında, diyaloğun başında bilgi verme amaçlı kullanılır. Present Perfect Tense. Ben o alt metinde bilgiyi verdikten sonra artık normal simple past tense'le devam edebilirim. O yüzden sınırlı kullanımı söz konusudur. Çünkü ben onu söylemem lazım. İlk başta söylemem lazım. Evet, kendimi yaktım. Hala yanık, acıyor elim. Normal bunu geçmiş zamanla versem aynı etkiyi yaratamam. Ama o bilgiyi verdikten sonra zaten geçmişte olan bir şey olduğu için geçmiş zamanla devam edebilirim. Karşı taraf veya sen fark etmez. Şu bir örnektir bizim için. Çok rahat anlayacağınız bir örnek. Evet. Bakalım örneklere. The office is empty now, değil mi? Boş. Herkes evine gitti. Değil mi? Geçmişte bile olsa hala yoklar anlamında. Değil mi? Everybody. Everybody kullanımı bir tekil kullanımdır. Her olması sizi şaşırtmasın. Yani have yerine has kullanmamız gerekir. Evet. Everybody has gone. Bu aralar kalemle alakalı bir <laughs> Evet. Evet. I meant to call you last night. Seni arayacaktım dün ama unuttum. Değil mi? Şimdi burada dünde kalmış bir şeyi present perfect'te kullanmaya gerek var mı? Dün için bahsediyor, değil mi? Ne dedim? Simple past tense kullanımı olmuş bitmiş şeyler için. Günümüzde bir bağı olmadığı için direkt I forgot dememiz yeterli olur.
Evet. Bak şu anda evde diyor, değil mi? Bak şu anda evine döndü Londra'ya. O zaman geçmişte gitti. Günümüzde bir bağı yok. Helen went. Has gone değil. Are you okay demiş, değil mi? Baş ağrım vardı ama şu anda iyiyim. Bakın önceden. O zaman direkt I had kullanmamız bizim için yeterli. Can you help us? Bakın araba hala orada bozuk durumda. Değil mi? Arabamız bozuldu. Geçmişte bozuldu ama günümüzde hala bozuk durumda. Eylemin eylemselliği hala devam ediyor. Has broken. Artık ikinci hali nedir, üçüncü hali nedir bunların üzerine durmuyorum. Ayrıca zaten benim için önemi de yok. Zaten bu yani İngilizceyle haşır neşir içerisindesiniz. Bu örnekleri yapıyorsanız bir şekilde ana fiillere zaten aşina olmuşsunuzdur ikinci ve üçüncü hali olarak. Ezberleme gibi bir şey söz konusu değil. Binlerce şey var, fiil var yani. Benim bile bilmediğim çok teknik fiiller vardır. İkinci hali, üçüncü hali nedir? Bizim için de önemli değil bence. Her zaman diyorum, eğer ikinci halini bilmiyorsanız did artı verb 1 kullanın. Eğer üçüncü halini bilmiyorsanız have has artı verb 1 kullanın. Karşı taraf bir şekilde geçmiş zamandan bahsettiğinizi veya present perfect'ten bahsettiğinizi anlayacaktır. Çok temel fiiller için söylemiyorum tabii. O kadar da tembel olmayalım, değil mi? Evet, bakalım doğru mu yanlış mı? 3'e bakalım. How many plays has William Shakespeare written demiş, değil mi? Şimdi William Shakespeare öleli çok oldu. O yüzden günümüzde bir bağlantısı yok. Bunu ne yapmamız lazım? Simple past tense'le yapmamız lazım. O zaman şuranın yerine ne koymamız lazım? Did William Shakespeare write, değil mi? Çünkü did kullandıktan sonra birinci haline geri çeviriyoruz, değil mi? I have forgotten his name. İsmini unuttum. Is it Joe? Bak hala hatırlayamadı. O yüzden okey diyebiliriz, değil mi bunun için? Who has invented paper? Kağıdı kim icat etti? Bu tarz durumlarda zaten olmuş bitmiş şeyler için zaten simple past, düzeltiyorum, present perfect kullanamayız. Past tense kullanmamız lazım ki burada Ne kullanmamız lazım? Bakın bu şimdi bir özne isteyen soru. O şeyi, o üniteyi hatırlayabilecek misiniz? Kırmızı kitaptan bilmiyorum. Özne isteyen sorularda ne yapıyorduk? Cümleyi düz cümleymiş gibi yazıp, bakın özne isteyen soru ne demek? Öznenin olmadığı soru. Öznenin olmadığı soruda yardımcı fiil tayini de yapamayacağın için cümleyi düz cümle gibi yazıp, değil mi? Özne yerine who ya da what. Eğer kişi ise who, nesne ise what kullanıyoruz. O yüzden buranın da geçmiş zaman olacağını değerlendirerek ne olması lazım? Soru şöyle olması lazım. Hepsini yazayım ki anlaşılsın. Who invented paper? Bakın cümlenin tamamı bu. Ben burada bu sorunun cevabı olarak who'yu çıkartıp kimse onu koyduğum zaman bir cümle olması lazım. Nesne isteyen sorular sorunun kendisinde özneyi barındırır zaten. Bakın burada ama özne yok dikkat ederseniz. O yüzden bu kitap üstüne koya koya ilerler. Yani o üniteleri tam olarak anlamadıysanız bunları da anlamayacaksınız anlamına gelir. O yüzden o sırayı takip etmek gerçekten önemli. Evet. Drugs have become a big problem everywhere. Evet, değil mi? Her yerde büyük bir problem oldu. Bu zamana kadardan bahsediyor. Günümüzde bağlantısı var. We have washed the car but now it's dirty again. Bakın şimdi kirli diyor. Tekrar kirli. Yıkadık ama tekrar kirli. Yıkama fiilinin eylemselliği hala devam etmiyor günümüzde. O yüzden bunu ne yapmamız lazım? Burası ne olması lazım? We washed olması lazım. Normal, simple past tense. Where have you been born? Tabii bunu artık biliyorsunuz değil mi? Where were you born kullanımı söz konusu. Değil mi? Doğduk artık. Bir de orada aslında şimdi niye peki were'le birlikte kullanılıyor? Orada bir pasif yapı söz konusu. Pasif konularını işlediğimiz ünitelere atıf yapayım. Bir pasif yapı söz konusu. Sen diyor kendi kendine doğamazsın, doğurtulursun. İngilizce'de niye I was born, niye I born değil de I was born dendiğinin olayı o. O yüzden ne olması lazım? Where were you born olması lazım. O boşluğun yerine where'i yazmadım artık başına. Evet. Ellie has gone shopping. She will be back. Evet. Değil mi? Şu anda hala şeye gitti, alışverişe gitti. Hala dönmedi. Bir saate döner diyor. O yüzden present perfect kullanabiliriz çok rahatlıkla. Albert Einstein Değil mi? Albert Einstein öldü. Artık günümüzle alakası yok. O yüzden has been yerine was kullanmamız lazım, değil mi? Geçmiş zamanın isim cümleleri am is are yerine was were kullanım söz konusu. Fiil barındırmayan cümleleri. Ha, burada işte şeyi geliştirdi. Görecelik kavramını, kuramını geliştirdi diyoruz. O da ne olması lazım? Direkt developed olması lazım. Çünkü geçmişte olup bitti. Evet. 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 Tamam. Bakalım üçüncü sorudan itibaren ne diyor? Present perfect mi kullanacaksın? Past simple mı kullanacaksın? İki tense arasındaki farkları yönetmeye, öğrenmeye devam ediyoruz. I studied German at school. Okulda diyor Almanca gördüm ama most of it, çoğunu unuttum. Şimdi günümüze kadar, değil mi? Bir süreç söz konusu. Bak now, değil mi? Bir ilişki kurmuş. O yüzden ne diyeceğiz? But I have forgotten. Evet. Bak ne diyor? Arrest, tutuklamak değil mi? Later they let them go. Gitmelerine izin verdi. Demek ki günümüzde bir alakası yok. Değil mi? Geçmişte olup bitmiş. Günümüzde bağı kopmuş. O yüzden direkt geçmiş zaman kullanmamız gerekiyor. What do you think of my English? İngilizcem hakkında ne düşünüyorsun? Do you think, sence bu zamana kadar gelişmiş mi? Değil mi? Günümüzdeki İngilizcesi hakkında soruyor. O yüzden do you think it has improved? Değil mi? Are you ready to go? Gitmeye hazır mısın? Kahveni bitirdin mi? Değil mi? Şu andaki durumu merak ediyor. Kahveyi bitirip bitirmediğini, geçmişte de bitirmiş olabilir ama şu andaki durumu merak ettiği için günümüzde bir alakası var. O zaman have you Finished. Evet. Evet. Tur rehberi olarak bir işe başvurdum diyecek. Şimdi apply başvurmak ama başarılı değildi. Geçmişte kalmış, değil mi? O zaman direkt I applied. Daha sonucu gelmemiş olsaydı, değil mi? Present perfect kullanmamız o zaman doğal olurdu. Where is my bike? Bisikletim nerede? Bak şu anda yok. Oradaydı. Evin dışındaydı. Ama şu anda yok. Değil mi? O zaman günümüzde bir şeyi kalmamış. O zaman direkt it was kullanmamız lazım. İsim cümlesi, geçmiş zamanın isim cümlesi, değil mi? Dışarıdaydı kullanımı. Be'nin hallerinden biri. Quick, acele et. We need to call an ambulance. Ambulans çağırmamız lazım. Kaza olmuş, değil mi? Gördüğüne göre, değil mi, kazayı geçmişte olmuş ama hala orada. O yüzden tabii şimdi var yok yapısını sadece present hallerde kullanılacağını düşünmüyordunuz, değil mi? There is, there are olabilir. There was, there were olabilir. There has been, there have been olabilir. There will be de olabilir, değil mi? Bunu daha önceki kırmızı kitapta net olarak görmüştük. Mutlaka o üniteleri izleyin eğer bunu anlayamadıysanız. Ben bunları tekrar tekrar dönemem. O zaman sürekli iyi takip eden arkadaşlar zaman kaybetmiş olur. Evet. I have found my phone. Telefonumu buldum. O iyi. Nerede buldun? Geçmişte buldu. Değil mi? Bakın zaten bu bilgiyi verdi bize. Hani temin bahsetmiştim ya. Artık ben buna neyle devam edebilirim? Normal geçmiş zamanla devam edebilirim. Where did you find? Nerede buldun? Değil mi? Evet, o da ne demiş? Çantamın dibindeydi. Normal geçmiş zamanla devam ediyoruz. Değil mi? Şeye, diyaloğa. Ben won't be able to play tennis for a while. Bir süre tenis oynayamaz. Değil mi? Bakın bir süre hala oynayamadığına göre günümüzde bağı var. He has kolunu kırdı. Değil mi? Şimdi o. Bakın artık o bilgiyi aldım ben. Present Perfect'e devam etmeme gerek yok. Present Perfect bilgi verme amaçlı kullanılır. Nasıl yaptı?
How did that happen? Nasıl oldu olay? Şey merdivenden düştü. He fell. Bakın normal geçmiş zaman kullanıyorum. Fell off a ladder. Evet. Dediğim gibi bu ünitelere çok önem veriyorum. İki tense'in arasındaki farkı. Çünkü asıl amacımız bu. Tensleri matematiğini öğrenmek değil. Amacımız tenslerin nerede kullanıldığını, nasıl kullanıldığını, mantık açısından ne olduğunu, uygularken nasıl kullanacağımızı, nasıl ayıracağımızı öğrenmek. Olay bu olmalı. Evet. Present Perfect ve Past'ın ayrımının nasıl yapılacağının ikinci bölümünü bir sonraki ünitede devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin. İyi günler.